Bayram namazı evde kılınır mı? Sualinin cevabında. Burada mezhepler arasında ihtilaf var. Biz Hanefi mezhebindeniz. Hanefi mezhebinde İmam Muhammed Kitab-ül Asıl isimli eserinde, hatta 1. cilt 375. sayfa diye hatırlıyorum. Bu eserinde İmam Muhammed bizim müçtehidimize sordular. Bayram kılamayan ne yapsın, bayram namazı kılamayan? Buyurdu ki nafile namaz kılsın. Dediler ki kaç rekat kılsın? Buyurdu ki ister 2 rekat kılsın, ister 4 rekat kılsın. Ama ben size yarın sabah yani saat 5.30'daki YouTube yayınımda, şimdi burada yetişmeyecek, bu gecenin namazlarını söyleyeceğim daha. Yarınki 5.30 yayınımda inşallah hangi namazın fazileti var, rekat sayılarını falan söyleyeceğim. Ama ben öyle namaz mı? Ben işrak niyetine 2 rekat kılsam, bayram namazının vakti girdiğinde. Ha, bayram namazının vakti ne zaman girer? Onu da söyleyeyim size. Yani şimdi Diyanet'in takviminde 45 dakika, 50 dakika, 60 dakika, 70 dakika. Ben sana söylüyorum. Yarım saat kurtarır derdi. Dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi Hazretleri. Dolayısıyla 5.30 gibi güneş doğuyor mu kardeşim? 6 gibi bir insan işrak namazı kılabilir mi? Bayram namazı yerine kılabilir. Kuşluk namazına da niyet edebilir. Mühim değil artık. O bazı işrakla duha birbirine mütedahil namazlardır. Kuşluk biraz daha geç olsa iyidir. 4 rekat kılsanız iyi olur. Yebne Adem irkâ erba rekat evvelen nâr ekfike âhiro. Gündüzün başında 4 rekat kıl benim için. Ey Ademoğlu diyor. Hadisi kutsi. Çok sahih kaynakları var. Allah buyuruyor hadisi kutsi. Ey Ademoğlu gündüzün başında benim için 4 rekat kıl. Gündüzün sonunda senin bütün isteklerine kafi geleceğim diyor. Yarın bayram var ya, sabahında şu 4 rekat kıl şöyle. Ya Allah rızası için ben size namaz tarifleri yapacağım. Ama onu şu anda yetiştiremeyebilirim. Çünkü gece kaçar. Şimdi gecenin namazlarını konuşma zamanı. Sabaha 5.30'da da konuşurum. Ama ben şimdi onu da yükleriz hemen. Yani uyananlar belki ben dinleyemedim 5.30'da yükler arkadaş. İnşallah onu da siteden hemen yayın bittikten sonra hani 8'de kalktı, 9'da kalktı, ne namazı kılayım, ne tekbir getireyim. Devam edersiniz, izlersiniz yani. Yani bazı insan uyanamaz, hasta olur, çocuklu var, emziren var. Yani ağrı sancısı olan var. Bazı kere ben de ağrı kesicilerle yattığım zaman ne haller başıma geliyor. Biliyorum, hepinizin derdini anlıyorum. Ama biz o saat mübarek saat, dua saati, kabul saati. Ben ne yapayım şimdi? Biz o saatte YouTube yayınını yapmak durumunda kalıyoruz. Camilere gidemediğimize göre. Kardeşlerim, Hanefi mezhebine göre yani İbrahim Nehai gibi, Hammad gibi İmam-ı Azam'ın şeyhlerinden bayram namazı da kılar rivayetleri varsa da Cumhur fukahanın görüşü Hanefi mezhebinde İmam Muhammed'in de açık beyanı nafile kılar. Ancak Şafii mezhebinde, Hanbeli mezhebinde, Maliki mezhebinde olanlar bayram namazı kılabilir. Ama böyle bildiğimiz gibi camideki hutbe gibi hutbe okumak şartı yok. Hani tekbirlerle, 9 tekbirle kılınan camilerde imamın kıldırdığı gibi bayram namazı bir insan öbür üç mezhepte kılabilir.
Tek başına da kılabilir. Evde hanımıyla, çocuğuyla da birkaç, yani yanında bulunanlarla da kılabilir. Dolayısıyla bunlar bu namazı kılarken hutbe, yani bayramın hutbesi şartı yok. Aynı bayram namazı kılabilir. Peki hoca ben ne var? Ben Hanefiyim ama Şafii mezhebine taklit etmek için ben iki rekat bayram namazını yine Şafii'ye göre, ben üç mezhepte madem kılınabiliyor. İmam-ı Azam'ın şeyhlerinden de var bazı rivayetler. Ben bayram namazı kılsam veya iki üç kişi kılsak, sonradan da ben yine işrak kılsam, kuşluğu kılsam olmaz mı? Olur, bal gibi olur. Namazdan ne zarar gelmiş? Yani Hanefi mezhebinde yani İmam Muhammed'in görüşüne göre işrak, kuşluk gibi iki rekat, dört rekat nafile kılsın buyuruluyor. Ama üç mezhepte buna müsaade var. Bir adam da ben de o niyetle kılayım dese bu da caiz. Bu da caiz. Dolayısıyla bunu hemen soran, merak edenler var. Onlara hemen paylaşılıp ulaştırılsın.